Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde beşinci ünite konularından eşlik nedir öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Karşılıklı kenar uzunlukları ve açı ölçüleri eşit olan çokgenlere eş çokgenler denir. Eşlik durumu bu sembol ile gösterilir. Sembol şu şekilde eşittir, üzerine benzerlik sembolü. Eş çokgenlerin karşılıklı kenar uzunluklarının oranı birdir. Örneği inceleyelim. A B C ve D E F dik üçgenlerinin karşılıklı kenar uzunluklarını karşılaştıralım. İlk önce verilmeyen kenar uzunluklarını bulalım. A B C dik üçgeninde arkadaşlar doksan derecenin karşısı hipotenüs uzunluğudur ve Pisagor bağıntısına göre hipotenüsün karesi dik kenarların karesinin toplamına eşittir. Bir de üç, dört, beş özel üçgeni vardı. Dik üçgende dik kenarlardan biri üç santim, diğeri dört santim ise hipotenüs uzunluğu beş santim olmalıdır. Bu durumda A B C dik üçgeninde hipotenüs uzunluğu beş santim, dik kenarlardan biri üç santim ise diğer dik kenar uzunluğu dört santim olmalıdır. D E F dik üçgeninde ise dik kenarlar üç santim ve dört santim olduğu için hipotenüs uzunluğu beş santim olmalıdır. Bir de buradaki açı ölçüleri bulalım. A B C dik üçgeninde doksan ve otuz yedinin toplamı yüz yirmi yedi derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. yüz seksenden yüz yirmi yediyi çıkarttığımızda C açı ölçüsü elli üç derecedir. Diğerine bakalım. doksan ile elli üçün toplamı yüz kırk üç. yüz seksenden yüz kırk üçü çıkartırsak D açısının ölçüsü otuz yedi derecedir. Şimdi kenar uzunluklarını karşılaştıralım arkadaşlar. A B C ve D E F dik üçgeninde A B uzunluğu dört santim, D E uzunluğu dört santim, A B D E'ye eşittir. B C uzunluğu üç santim, E F uzunluğu üç santim, B C E F'ye eşittir. A C uzunluğu beş santim, D F uzunluğu beş santim, A C D F'ye eşittir. Açı ölçülerini karşılaştıralım. A B C ve D E F dik üçgeninde A ile D açısı otuz yedi derece olduğu için A ve D açıları birbirine eşittir. B ile E açıları doksan derece olduğu için B E açısına eşittir. C ile F açılarının ölçüleri de elli üç derece olduğuna göre C açısı da F açısına eşittir. A B C ve D E F dik üçgenlerinin karşılıklı açı ölçüleri ve kenar uzunlukları eşittir. O halde A B C ile D E F dik üçgeni eştir. Eşlik durumu bu şekilde gösterilir. Yani her iki üçgeni yazıyoruz arkadaşlar. A B C ve D E F dik üçgeni ve bu iki dik üçgen eştir diyoruz. Bu şekilde göstermiş olduk. Alıştırmalarla devam edelim.
Birinci alıştırma. K L M üçgeni P R S üçgenine eş olduğuna göre aşağıdaki eşitliklerden kesinlikle doğru olanların başındaki kutucuğa tik işareti koyunuz. K L M üçgeni ile P R S üçgeni eştir. Eşit olan açı ölçüleri bulalım arkadaşlar. K açısı P açısına eşittir. L açısı R açısına eşittir. M açı ölçüsü ise S açı ölçüsüne eşittir diyoruz. Şimdi kenar uzunluklarını karşılaştıralım. K L kenarı ile P R kenarının uzunlukları birbirine eşittir. L M ile R S kenar uzunlukları birbirine eşit. K M ile P S kenar uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre doğru ve yanlış olanları bulabiliriz. Birincisi arkadaşlar K açısı P açısına eşittir denilmiş. K P'ye eşit olduğuna göre birincisi doğrudur. İkincisi M açısı R açısına eşittir. M S açısına eşit olacaktı. İkincisi yanlış. Üçüncüsü K M kenar uzunluğu P S kenar uzunluğuna eşittir. Eşit olduğuna göre üçüncüsü doğrudur. Dördüncüsü L açı ölçüsü S açı ölçüsüne eşittir. L R açısına eşit olacaktı. Bu yanlış. Beşincisi K L kenar uzunluğu P S kenar uzunluğuna eşittir. K L P R'ye eşit olmalıydı. Bu yanlış. Diğeri ise L M kenar uzunluğu R S kenar uzunluğuna eşittir. Doğrudur. Ve bu şekilde doğru olanları tik işareti koyduk arkadaşlar. İkinci alıştırmayla devam edelim. Aşağıdaki kareli kağıtta verilen çokgenlere eş olan birer çokgen çiziniz. Karşılıklı kenar uzunlukları ve açı ölçüleri birbirine eşit olmalı. Eş çokgenleri çizelim. Burası iki birim arkadaşlar. Şu şekilde iki birim çizdik. Burası dört birim. Yukarıya doğru dört birim çizdik. Burası ikiye iki. Şu şekilde çizdik. Diğerini de köşeleri birleştirdiğimizde eş çokgeni çizmiş olduk. Burada ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı birim. Hemen şu şekilde altı birimi çizdik. Buradaki kenar ikiye dört şeklinde çizilmiş. Şu şekilde ikiye dört çizdik. Diğerinde ise köşeleri birleştirdiğimizde eş çokgeni çizmiş olduk. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı birim. Hemen şu şekilde altı birimi çiziyoruz. Burası iki birim arkadaşlar. Şu şekilde yukarıya doğru iki birim çizdik. Burası ikiye iki çizilmiş. ikiye iki. Diğerinde de köşeleri birleştirdiğimizde eş çokgenleri bu şekilde çizmiş olduk.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.